جمعك ما جاب.
Bugün sizlerle telefona root nasıl atılır, onu göstereceğim size. Çok kolay ve çok basit. Öncelikle size altta verdiğim linke tıklayarak programı indirin. Daha sonra bu program işte indireceğiniz program bu işte en altta. Ona tıklıyorsunuz, programı açıyorsunuz. Evet, şu an bekliyoruz. Şu an tarıyor root olmadığını. Telefonum rootlu olduğu için bakın telefon şu an rootlu. Ama siz önce size alta gelin diyecek. Böyle siz de kaydıracağız. En alta train diye bir yazı gelecek. Ona basacaksınız. Ondan sonra telefon artık etrafında mavi bir şey dönmeye başlayacak. Telefon kapanıp açtıktan sonra telefonunuz rootlu olacak artık. Evet, bu kadar basit. Uzun bir şeydir, kısa bir işlem. Basit yapabilirsiniz. Root telefonda olması çok iyi bir şey. Yardım edici. Yani her şeyde size yardım eder. Diğer uygulamalarımda da root olması çok iyi. Yani rootlu olduğu için biraz nasıl diyeyim ya, her şeyde yardım edebiliyor işte. Bugünkü videomuz bu kadar kısa sürdü. Uzatmak istemiyorum. Kolay bir şey, basit bir şey root'un atılması. Zor bir şey değil. Boş boş para verip internetlere falan gitmeyin. Kısa telefonunuzda siz de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.